Oo, bu ileride büyük fight dönmüş. Nerede çatışma orada ben kardeşim de. Bir dakika, arabalarla girişi kapatmışlar. Fight falan olmayabilir. Tamam, şimdi emin olmak istiyorum. Hızlı bir şekilde şuradan bir yerden giremez miyim? Bak bakalım şöyle bir. Tamam, giremedim. Bu şekilde bütün girişleri deneyeceğim. Buraya bak bakalım bir. Lan buraları bile kapatmışlar. Tamam, buraya bakayım bir. Burası da kapalı. Atla bakalım şöyle bir. Tamam, şimdi arkadaki girişleri kontrol edeceğim. Orada da birkaç tane giriş vardı. Git bakalım bir. Geldim. Ulan burası da kapalı. Abi ne oluyor lan? Ben bu binaya nasıl çıkacağım? Atla bakalım bir. Tamam, buralar da kapalı. Aha, aklıma bir şey geldi. Bak garanti bu binada pusu var. Ulan yer miyim lan ben bu numarayı? Şimdi hızlı bir şekilde buraya doğru çıkacağım. Tamam, buradan şuradaki mavi konteynere tutunmam lazım. Atla bakalım şöyle bir. Tamam, haydi bakalım. Şuradaki pencereden içeri girebilirsem. Lan oğlum bir dakika, burayı bile kapatmışlar. Aha, ya şu terastalarsa bak bakalım şöyle bir. Selamun aleyküm Viktörler. Ulan var ya, işiniz gücünüz pusu kurmak lan. Tamam, şimdi hızlı bir şekilde ayak sesi vermeden Viktörlerin arkasına doğru gideceğim. Git bakalım şöyle bir. Birinci Viktör, ikinci Viktör, üçüncü Viktör. Sen düş bakalım, sen de, sen de kaybolun gidin, gözüm görmesin.